Pekala. İşte buradayız. Bu yiyeceği nasıl götüreceğiz?
Evet arkadaşlar.
You have one new message.
Yine bir videoyla karşınızdayım.
Hello? You do know that you don't have to be here today, right?
Yine öleceğiz biz.
Well, I guess you're just very committed to the job then. <laughs> Anyway, you've done a great job this week, so now please take a break tomorrow, okay?
15 dakika.
Yeah, see you next week.
Video 12 dakika olacak.
Good night.
Yukarı bak.
Oynayalım.
Aferin çocuklar. Arkadaşlar yemeğiniz hazır. Aferin Nis, bunu iyi akıl ettin işte.
Teşekkür ederim Akka. Bir şey diyeyim mi? Zaman zaman inadın tutsa da az önce yukarıda olağanüstüydün.
Bizimle gelmek istemediğinden emin misin?
Gelirsem tekrar uğradığınızda
Baba bire.
Gitmeden önce bize birkaç numara daha öğretsen.
He? Al.
Hayır, başka numara yok.
Şu suyunu.
Bu kadar bana yetti.
Tamam.
Hadi bakalım hazır olun.
Alo.
Arkadaşlar o ben.
Su doldurup yapayım, ne oldu?
Baba.
Hiç bilmedim ya. Yat. Yatırık şimdi ya.
Ay, ay.
Ha? Ha. Antep mi?
Hadi arkadaşlar yapar mıyız?
Kaçak yolcu değilim.
Burada dinlenebiliriz ama kısa bir süreliğine.
Arkadaşlar sizinle Five Nights at Candy's teorilerini yapacağız. Evet arkadaşlar. Yine ben dur şunu kapatayım. Arkadaşlar oyuna ilk girdiğinizde böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz. Aslında biz bir kızız.
Yüksel de şu buzun içinden geçelim.
Evet arkadaşlar şarjımız bitti. Neyse ben devam edeyim. Biz bir kızız arkadaşlar. Birinci oyundan başlayacağız. Bu Red'in bu kız evet, bir şey fantezi yapışısıydı. Five Nights at Freddy's Candy's 3'te
Dalışa geç Gorfo, çabuk.
Daha hızlı.
3'te yani tiyatrosunda Red ve Cat tiyatrosunda arkadaşlar bu kız gidiyor saklambaç oynuyor ve sonunda Red'de saklambaç oynuyor.
Merhaba.
Red onun dolaba girdiğini, sızdığını görüyor ve dolabı açmak için gidiyor. Ama o sırada Vinny geliyor arkadaşlar. Vinny ona sahneye çıkmamasını söylüyor.
Hayır, hayır. Gorgo. O sadece çok çirkin. Koca ayaklı, koca gagalı iri bir kaz.
Ve arada bir kavga başlıyor.
Hey, kızma Gorgo.
Ve Red ölüyor.
Ciddi söylemiyorum.
Cat geldiğinde burada ne olmuş diyor.
Sadece küçük dostumuzun korkusu geçsin.
Ve polisi aramaya çalışıyor.
Tamam mı?
Ama Vinny onu da öldürüyor. Ve polise yalanlar söyleyip polisi arayıp. Diyor ki polis bey benim meslektaşlarım öldü diyor.
Tamam. Adın ne minik kuş?
İçeride sadece kötü sesler duydum diyor.
You have one message.
Evet ve o kız
Hello? You do know that you don't have to be here today, right?
da her şeyi dolaptan izledi ve gördü ve çıldırdı arkadaşlar.
Well, I guess you're just very committed to the job then.
Evet, çıldırdığı için Five Nights at Freddy's 1 açıldı ve orada sırf Puppet'ı
Anyway, you've done a great job this week, so now please take a break
Emin misin?
gördü diye işe katılmak istedi.
tomorrow, okay? Now, see you next week.
Belki ailen sana bir şey söylemiştir.
Good night.
Sonra en büyük teorimize gelelim. Five Nights at Freddy's 2. 3 yani 3 3 karıştırdım. İşte korkuları gerçekleşiyor ve gecelere başlıyorlar. Ve gecelerde de canavar Red ve canavar Cat var.
Geleceğiz
Bu Vinny sonuncu gece geliyor.
Çok güzel.
Final Night'ta.
Bu şarkı sayesinde aileni bulabiliriz.
Final Night Candy's Remastered açılıyor.
Değil mi Gorgo?
Aile restoranı olarak açılıyor.
Sen ona bakma. Şu an Karlı Dağ'dayız.
Orada ikinci FNAF 2 mekanında sırf Puppet'ı gördü diye işe katıldı.
Demek ki Sandıklı Göl'e gideceğiz.
İşe katıldığında Red onu Vinny sanıp içeri girmeye çalıştı.
Akka hemen yola çıkmamız gerektiğini söylemişti. Kastanyet için rotayı değiştirmez.
Ama küçük kız tabii ki de buna izin vermeden her gece olduğu gibi kapıları kapattı.
Güzel bir plan yapmalıyız.
Red'in gelmesini engelledi.
Ama Akka o sırada uyuyordu.
En sonunda Red içeri girip onu öldürdü.
Sadece bir iki saniye gözlerimi kapatmak
Five Nights at Freddy's 2'de de yangın başladı. Her şey yandı. Animatronikler de dahil arkadaşlar.
Karlı bahara benzeyen bir bulutun içinde kaybolduk.
Herkes kül olduktan sonra arkadaşlar, evet, yandılar, delirdiler.
Sonradan bu tarafa gideceğimizi doğrusu. Buraya bakarken
Sonra evet, diğer teorimize gidelim.
Onu Akka'ya göstermelisin.
Olmaz. Ona yardım etmezsen kendimizin yer fıstığına benzeyen başka bir bulutun içinde ve oradan
Red'in içinde biri var. Evet, Red aslında çocukları öldüren kişi.
Nasıl bir sorumluluk üstlendiğinin farkında mısın?
Red'in bandında görüyorsunuzdur zaten kamera kayıtlarında Remastered'de.
Evet ama bana yardım edersiniz değil mi?
FNAF Candy's Remastered'de onları çocukları öldüren kişi Red.
Yani hepinize diyorum. O zaman havalandığımızda bizim hemen arkamızda uçun.
Red bütün yapan her şey Red arkadaşlar.
Böylece Akka bizi göremez. Hayır.
Cat depoda durdu.
Kapı kaldırıldı ve kendi Red'in odasına girerek yakaladılar. Ve hepsi kendi yaptı sandılar onu. Kendi yaptı sandılar. Ve hikayemiz burada sona erdi. Başka bir teorimize gelelim. Five Nights at Freddy's kendisi olduğu gibi, evet, Fungal yerine birisi var ve 5.
İyi misin Kastanye?
gece arkasında bir şeytanlık çıkıyor.
You have one new message.
Peki bu kişi kim?
Hello?
Bu Purple Guy arkadaşlar.
You, do know that
Bu konuşan kişi Purple Guy.
Bu iş kolay olmayacak. Bir an önce ailesini bulmalıyız.
Bunu unutmayın. Bunu bilin arkadaşlar.
Sarkıklı göl nerede biliyor musun yumuşak tüylü?
Five Nights at Candy's 3'te olduğu gibi Final Night'ta Winnie çıkıyordu ve Winnie bizim korkumuz aslında.
Oraya inmek için Akka'yı nasıl ikna edeceğiz?
O sadece FNAF 4'te olduğu gibi bir rüya arkadaşlar.
Acaba sence pirelenmiş olabilir mi?
Gerçek değil. Gerçek diyorlar ama gerçek değil arkadaşlar.
Tek çaresi güzel bir çamur banyo.
İnanmayın yani öyle şeylere.
Buralarda nehir, göl gibi sulak bir yer var mı acaba?
Arkadaşlar gelelim başka bir teorimize. Blank'i biliyorsunuz. Evet. Blank aktif olmadığı bir zamanda aktiftir ve bir adam gelmiştir ve Blank ona saldırmıştır. Blank'in kolunu kırıp gövdesine hasar vermiştir ama Blank hala atılmamıştır ve restoranda hala kullanılmaktadır.
Tamam, aileni bulacağız. Şu şarkı nasıldı?
Gelelim başka bir teori.
Demek ki ailen Rakenbog damlarında tüneyecek.
Red. Evet, Red.
Şarkı öyle diyor.
Birinci oyundaki Red şu anda görüyorsunuz. Yüzünü şurada görüyorsunuz.
Pirelerinden kurtulmam gerekiyor, unuttun mu?
Red bizi neden öldürmek istiyor?
Sen burada bekle, birazdan döneceğim. Gorgo, yanımdan ayrılma.
Evet, bunun Winnie ile alakası var.
Merak etme Nick, sana güvenebilirsin.
Bizi Winnie sanıyor arkadaşlar. Bizim Winnie olduğumuzu düşünüyor. Evet, bizim Winnie olduğumuzu düşünüyor.
Değil mi var?
Evet, biz Winnie değiliz aslında. Küçük bir kızız arkadaşlar. Gelelim başka bir teori. Old Candy.
Bu banyo çok iyi geldi.
Old Candy bilirsiniz.
Pirelerden kurtuldum. Martin,
Ama Old Candy'nin sence
pireleri de temizleyelim, olur mu?
neden old olduğu söylenir?
Bir tane bile pire kalmasın.
Çünkü old yapılmıştır.
Bitti. Bir tane bile pire kalmadı.
Çünkü restoranda animatronikler çok ilgi çekemiyordu ve Old Candy geçti. Old Candy yapıldı ve restoranda daha daha çok insan çekmek için kullandılar. Evet. Gelelim başka bir gizeme.
Tabii ki de
Hayır Kastanyet. Aa, yapma.
Cat. Cat birinci oyunda yok ama ikinci oyunda var.
Ama bu ufaklık hiç söz dinlemiyor ki.
Neden ikinci oyunda var? Cat çünkü birinci restoranda asla gelmedi. Asla da gelmeyecek. İkinci restoranda geldi sadece.
Az önce ne yaptığını beğendin mi Kastanyet? Sinir çok tehlikeli bir tilkidir.
İkinci restoranta geldiğinde Red orada bulunur
Ya alsaydı
Sana yardım etmek istemiştim.
arkadaşlar. Başka bir teoriye geçelim. Evet, Five Nights at Freddy's 3'teki tabii ki de origami kedisi.
Ay sana da kızamıyorum ki. Ne yapıyorsun? Akka çağırıyor, gidiyoruz.
Origami kedisi bize ne söylemek istiyor?
Çok haklıymışsın yumuşak tüylü yavru. Bir leyleğe bakmak gerçekten zormuş.
You have one message.
Mesajınız ne sence?
Asla dinlemiyor.
Bize ne demek istiyor?
You do know that you don't have to be here today, right?
Evet, bize ne demek istiyor? Tabii bize dikkatli olmamızı söylüyor çünkü Monster etrafımızda bizi izliyormuş arkadaşlar.
Well, I guess you're just very committed to the job then. Anyway, you've done a great
Gelelim başka bir teoriye.
Aşamaya geçiyoruz.
job this week, so now
FNAF Candy's Restaurant'ı biliyorsunuz.
Kazlar çok yoruldu ama.
please take a break tomorrow, okay?
Peki her şey neden yenilendi?
See you next week.
Bu da laf mı şimdi Nick?
Good night.
Neden eski kalmadı arkadaşlar? Çünkü restoran çok yıprandıkları için animatronikler ilgi çekemiyordu.
Biliyorum ama şunlara bir baksana.
İlgi çekmedikleri için yapımcı bu fikri sevmiyordu ve animatronikleri yeni bir gözlem ekledi.
Ne oldu böyle? Geçirmeliyim.
Şurada bir kasaba var.
Her yere yeni bir gözlem ekledi arkadaşlar. Odalara başka bir düzenek ekledi.
Aman Hakka.
Son teorimiz.
Ne fark eder ki, hepsi aynı, inelim işte.
Red ve Cat kimdir? Red 2020 bir dakika 1914'te olduğu gibi bir adamdır ve ölmüştür Vinny yüzünden.
Pekala.
Cat de bir adamdır.
Şarkıda geçen rüzgar gülü.
Bu teorilerimizin sonuna geliyor.
Oo, ne kadar güzel. Bu yeşil çiçekler.
Görüşürüz. Blank bizi öldürsün.
Hayır Kastanyet, bekle şimdi olmaz.
Hadi.
Dur.
Öldür bizi.
Hadi Martin yakala şunu çabuk. Ne? <laughs> Yakaladım seni.
Rahat bırak onu.
Hemen çatıya uç. Söyler misin Kastanyet, neden bize sürekli zorluk çıkarıyorsun sen?
Oğlum biri bizi öldürsün lan artık.
Şuna bakın, bu küçük yavru da kim böyle?
Evet. Hadi arkadaşlar öldürsün biri bizi.
Ay, pekala Akka. Tanıştırayım, bu Kastanyet.
Kim öldürecek çok merak ediyorum.
Ailesini arıyoruz.
Oo, tamam, şimdi her şeyi anladım. Bütün hikayeyi sen uydurdun değil mi? Pire varmış, kazlar yorulmuş. Siz de bu oyuna katıldınız öyle mi? Oo, ne güzel bir sürüm varmış. Gözlerim yaşar.
Lütfen onlara kızmayın. Bana yardım etmek istediler. Siz de çok iyi birine benziyorsunuz.
Oh, oh, aman da aman. Sen ne şirin bir şeysin böyle.
Şirin mi? Daha neler? Asla söz dinlemiyor bu.
Dinle tatlım, ailemi tanıyorum. Nerede olduklarını da biliyorum. Rotaları her zaman aynıdır. Hadi canım, beni takip et.
Kim öldürecek?
Sen leyleklerin toplanma yerini biliyor musun?
Elbette biliyorum. Göç sırasında defalarca karşılaştık. Sen neden bana bu yavrudan bahsetmedin?
Öldür.
Sen acele etmemizi, geç kaldığımızı söylemiştin.
Öldürdü.
Rotayı değiştirmezsin diye düşündüm.
Beni daha iyi tanıman gerekirdi Nils Holgersson. Hadi bakalım, herkes yerini alsın.
Çabuk olun.
Allah belanı, red öldürdü. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.